Açmıyor diyenlere gelsin. Kısacık bir şey zaten, açarsan güzel olur Baho demiş Eren ama link göndermemişsin Eren. Normalde yayınları beş altı gibi açıyorum abi.
Olsa kime oy verirdin?
Olsun. Hiç kimseye vermem ben. Vermiyorum abi.
Bizim yerimiz bellidir kardeşim.
Öbür taraf tamam. Kime oy verirdin yarın seçim olsa?
En iyi soyacak kişiye veririm.
Kim o?
Vallahi en iyi kim soyabilecekse artık
Yep. <laughs>
ona oyun veririm.
Ne kaldı da neyi soyacak?
Hiçbir şeyimiz kalmadı ki işte. Başka ülkeleri soyar belki. En iyi hırsız kimse ona verelim ya.
Var mı öyle bir aklında bir isim?
Abi e, cezaevindekileri çıkartalım. E, mutlaka bir yerleri soyarlar yani, anladın mı?
Peki.
Kendi cebimizden çalacak ama başka ülkelerden çalsınlar artık. Yeter yeter.
Çok teşekkür ederim. Dayıcım yarın seçim olsa kime oy verirsiniz?
C H P'ye.
Neden C H P?
E, bıktım, emekliyim, geçinemiyorum ki. Emekliyim, geçinemiyorum. İş bulsam çalışacağım.
Efendim yarın seçim olsa kime oy verirsiniz?
Abi hiçbiri hak etmiyor.
Yarın seçim olsa kime oy verirsiniz?
Ya AK Parti'ye vermem kesin bu.
Neden AK Parti değil?
Vermiyorum abi çünkü e, aynı sevmiyoruz.
Peki kim olsa verirsin?
Demirtaş olsaydı Demirtaş'a verdim. Adam gibi adamdır. Suçsuz yerde hapistedir abi.
Antalya'da H D P'ye ne kadar oy çıkıyor? Antalya genel seçim. Çünkü Antalya'da yapılan röportajlarda ben çok fazla H D P'li görüyorum. yüzde yedi nokta üç. Hmm. Şans ya da H D P oy arttırmış ya da Antalya göç almış artık, ne derseniz. Hele bu son dönemde bayağı yani fazla görüyorum ben.
Abi şimdi şu anda. Adam konuşmasını her şeyini iyi biliyor. Adam barış istiyor, şey istiyor ama bu her gittikçe ekonomi kötüye gidiyor. Cebimizde beş kuruş para yok abi.
Sence H D P Millet İttifakı ile birleşmeli
Antalya çok fazla göç alıyor doğudan. Doğrudur abi.
mi?
Ya ben bilmiyorum abi fazla ama ben o adamı seviyorum. Ben fazla siyasetle aram yok. Ama ben o adamı seviyorum.
Peki, çok teşekkür ederim. Yarın seçim olsa kime oy verirsin abi?
Ben C H P'ye oy veririm, başka yere vermem.
Neden C H P abi?
Çünkü ben İsmet
Neden C H P?
C H P'liyiz.
İnönü'yüm evlat.
Yok, C H P'liyiz diye değil. Ee, yirmi senedir e, ülkenin durumu belli onun için.
Evet.
Son zamanlarda.
Neyimiz kötü abi?
Yani e,
Dünyaya baş kaldırıyormuşuz. Süper güçmüşüz.
nerede?
İşte öyle diyorlar. Ülkeyi yönetenler öyle diyor ya.
<laughs> O yöneten öyle diyecek tabii. Başka ne diyecek ki?
Bugünkü krizin nedeni de iki bin bir Ecevit kriziymiş. O nedenle hala böyle.
Ee, zaten bir şey oldu mu dış
Bu da denildi ya. Vallahi.
güçler FETÖ hemen
Hala iki bin yirmi birin şeylerini çekiyoruz falan dediler oğlum. Allah Allah.
<laughs> Dediler lan harbiden.
oraya bağlıyorlar. Kendi idare edemediklerini söylemiyorlar. Onun için.
Ama iyiyiz diyorlardı, Ay'a çıkacaktık falan, uçağımız göklerdeydi.
Ee, çıkacağız da ne zaman çıkacağız?
Çıkar mıyız sence?
Tabii ki Türkiye güçlü bir devlet. İyi yönetilirse her yere çıkar.
Doğru.
Ay'a bile çıkar.
Bu şartlarda mümkün mü?
Ama yok, mümkün değil. Ya ş- şurayı geziyor musun? Ee, enflasyon yok, enflasyon yok. Ee, pantolon mesela örneğin mavide e, otuz liraydı. Şimdi git yüz, yüz yirmi lira, yüz otuz lira. Ha.
Ev kiraları yüzde elli zamlandı.
Ya onu hiç sorma.
Yine yüz yirmi yüz otuza buluyorsa.
yirmi, iki yüz liralık ev Antalya'da dört yüz bin lira oldu şu an.
Evet.
Yani e, kira değil de alım satım.
Satın. Evet.
Ha. E, onun kira e, zaten o malum.
Kira da iki katına çıktı ya bak.
E, hayır asgari ücretle bir de çocuk okutan insanlar nasıl geçiniyor?
Geçiren geçiremiyor.
Sihirbaz mı onu anlayamıyorum ben onu.
<laughs> Aynı soruya yüzde yüz katılıyorum bu arada yani altına imzam abi, sihirbaz olmak lazım.
Geçinemiyorlar belki de.
Geçiniyorlar ki e, oy veriyorlar.
Peki abi. Çok teşekkür ederim. Yarın seçim olsa kime oy verirdiniz?
C H P abi.
Neden C H P kardeşim?
Abi şimdi düşününce şöyle yani başka seçenek yok elimde hani.
Kalmadı mı ülkede başka seçenek?
Yok abi yani. Bir Ekrem İmamoğlu.
Neden Erdoğan değil?
Yani şu an davalık olurum ya konuşursam. Bir nefret var içimde yani.
Öyle mi? Gider mi peki sence bir sonraki seçimde?
Gider abi.
Z kuşağı mı gönderecek diyorsun?
Abi sadece Z kuşağı değil ya. Bu işte AK Partililer. Sadece ekonomi çökünce anladı ülkenin kötü olduğunu.
Karınları acıkınca uyandılar diyorsun.
Aynen. Anca böyle yani benim kaç yıllık AK, AK Partili AK, Atatürk düşmanı bir arkadaşım var mesela.
Arkadaşlar Mart ayında şunu bildiğim ve net bir şekilde söyleyeceğim. Mart ayında iki milyon iki yüz bin liralık falan olan ev şu an üç milyon lira. <clears throat> İstanbul Kadıköy'de. Aradaki fiyat farkını şöyle bir kafanızda canlandırın. Ne olmuş lan <laughs> falan, hani hiç bilmiyorsanız, hiç bakmıyorsanız bir ne olmuş lan falan diye. Yok benim ev değil.
Şu an o bile ekonomi yüzünden C H P'ye verecek. C H P yıllardır söven adam.
Evet. Peki sen bir genç olarak ülkeyi yönetecek insandan beklentin nedir?
E, alma kardeşim ev.
Yani bu ülkenin yurt dışıyla kıyasladığın zaman eksikleri neler sence? Kısa birkaç tane alsam.
Eğitim, adalet, demokrasi.
Ben hemen geliyorum.
Başka yok yani. Bu üç olmaz, üç olduktan sonra zaten gerisi gelecek.
Gerisi kendi gelir diyorsun. Peki.
Adaletle bu kadar ya.
Peki. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Eyvallah abi.
Size sorabilir miyiz efendim? Yarın bir seçim olsa kime oy verirdiniz?
Günün şartlarına bağlı.
Efendim?
Günün şartlarına bağlı.
Bugün gönlünüzde kim vardı?
Kim dürüst çalışıyor ise, kim eğitimi, sağlığı parasız yapıyorsa Türkiye Cumhuriyeti'ne de zaten bu yakışır. Ee, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çağdaş eğitim dediği gibi eğitim şeklini veren, düşünen zihniyete, hırsızlık yapmayan, dürüst çalışan insanlara veririm.
Tek seçenek kalmadı o zaman.
Kalmadı tabii ki. Yani siz de bakın ne güzel E, duyguları alıyorsunuz. Neden? Dürüst olmak için, güzel yaşamak için. Bugün listeye bir baktım ki elli iki parça ilaç çıkartılmış şeyden, listeden.
Evet, S G K ödemesinden çıktı.
Evet çıkartıldı. Niye? Peki bu insanlar ne yapacak?
Evet.
O kadar çok çevremizde kapanan dükkanlar var ki hala da güzel güzel, hiç de güzel bir şey yok yani giden.
Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yaptı. Dedi ki bugün dedi yaşanan ekonomik sıkıntının kaynağı dedi iki bin bir krizi dedi, Ecevit krizi dedi. Sizce ciddi bir söylem midir bu?
Ciddi değildir. Değildir.
Şaka mı yapıyor kendisi?
Tabii ki şaka yapıyor.
Biraz moral olsun diye.
Önce bir geçmişe bakmak lazım. Çünkü bu ülke ne kadar güzel şekilde ve zor şartlarda kurtarıldı. O kadar çok fabrikalarımız vardı. Fabrikalar ne oldu? Hepsi gitti, hepsi bitti. Peki bu vatan nasıl kurtarıldı? Belki sizin de dedeniz, benim de dedem toprağın altında şehit olarak, şehitlerin kanlarıyla. Yani bu soruları sorarken ve cevaplarken de bunları düşünmek gerekiyor. Ben demokratik e, ve hak hukuk yemeyen bir Türkiye Cumhuriyeti'nde iyi seçilecek olan bir insanı düşünüyorum.
Gönlünüzde bir isim var mıdır peki son olarak?
Vardır tabii ki, gizli, gizlidir.
Peki.
Günün şartlarına göre, günün şartlarına göre.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Yarın bir seçim olsa sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim olurdu?
Kim olurdu? Yani gerçekten halkı için çalışan, yani rüşvetin veya işte e, yasa dışı bir bazı şeylerin olmadığı, yapmayacağı yani daha doğrusu ve gerçekten de halkı için çalışan bir aday olursa ona verirdim.
Kim ulan? <laughs> Kim?
Var mı gönlünüzde öyle biri?
Vallahi gönlümde öyle biri, yalnız diyeyim hani şimdi siyasetçiler artık yani kimseye ben yemedim diyemez yani. Hani muhakkak bir şey. Sonuçta bu ülkede kaç tane hükümet geldi geçti.
Evet.
Yani hepsi hepsinin tek derdi cebini doldurmakta. Halkı düşünen olmadı.
Peki ne yapmak lazım? Yani her gelen cebini dolduracaksa burada suç acaba onlarda mı yoksa onları denetlemeyen halkta mı?
Pek katılmıyorum.
Yani aslında yarı yarıya diyebilirim. Yani hem hem bizde maalesef bizde hem de işte e, hükümetin içerisindeki denetleme mekanizmalarında.
Bizde bir söylem var yani parti şey futbol takımı tutar gibi parti tutmak.
Aynen.
Bu durum aslında bu söylediğiniz şeyin temel sebebi olabilir mi?
Tabii ki kesinlikle. Kesinlikle.
Kimse tuttuğu partiye toz kondurmuyor. Yarın C H P de iktidara gelse bu sefer C H P'liler diyecek ki onlar yemez, onlar çalmaz.
Aynen öyle.
Doğru mu?
Aynen. Aynen öyle. Yani çünkü artık günümüzde parti taraftarı olmak artık fanatizme dönüşmüş.
Evet.
Fanatizm olduğu için yani hani insanlar artık sağlıklı düşünemiyor. Çünkü her şeye kör olmuş. Hani ne olursa olsun hani e, yolsuzluk da yapsa, rüşvet de yese veyahut da herhangi bir yasa dışı bir işi de olsa yok o A partisi, B partisi, C B yani hepsi için geçerli bu.
Evet. Peki.
Yani ondan rica ederim sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Size sorabilir miyiz? Yarın seçim olsa kime oy verirdiniz? Yarın bir seçim olsa Cumhurbaşkanı adayın kim olur?
Bak aynı şey tekrar geldi.
Ee,
Abi geçen izlediğimiz röportajda işi döven bir arkadaş vardı. Onu CİMER'e vermiştim. Bugün maili gelmiş, soruşturma başlatmışlar diye. Bugün bunu diyen üçüncü, dördüncü kişisin. Güzel. Demek ki işe yarıyor. <laughs> Allah razı olsun. Sonucu ne olur takipte olalım ama.
Yarın bir seçim olsa Cumhurbaşkanı adayım kim olur? Ee, yaşasaydı kesinlikle Muhsin Yazıcıoğlu olurdu. Yaşamadığı için ee, Osman Pamukoğlu olur.
Aday mı şu an o? Bayağı sessiz, sessiz kaldı yakın zamanda.
Bence olması gerek ya. Ama yani iktidar değişmeli. Sen parti kur, sen koy, sana da veririm.
Çok sağ olun. <laughs> Efendim yarın seçim olsa kime oy verirdiniz?
Hiçbirine.
Hocam yarın seçim olsa kime oy verirdiniz?
C H P'ye.
Mansur.
Yarın seçim olsa kime
Osman Pamukoğlu'nun partisi vardı. Ne? Neydi? Hepa, Hepar. Kartallı bir parti değil mi? Kartal simgesi vardı. Olmadı işte.
oy verin kardeşim?
Belli değil.
Size sorabilir miyiz? Yarın seçim olsa kime oy verirdiniz?
Hiçbirine vermezdim.
Neden abi?
Üçkağıtçıların toplamı ya.
<laughs> Peki teşekkürler. Soralım mı hocam? Yarın seçim olsa kime oy verirdiniz?
Vallahi kimseye oy vermezdim ya. Memleketi yönetecek lider yok hani.
seksen beş milyondan bir adam çıkmaz mı?
Ay yürü git.
Yok yok, çıkmaz. Zor.
Niye? Niye güven vermiyorlar?
Aynen.
Adalet yok memlekette.
Gelen çalar çırpar mı?
Ya da çalar çırpmadan değil ya. Yani Allah korkusu yok. Allah'ından korkan insan ülkeyi yönetiyorsa kesinlikle ve kesinlikle halkını ve vatandaşını düşünür, huzuru düşürür, refahı düşürür, geleceği düşünür.
Bugün böyle bir şey var mı?
He?
Bugün böyle bir yönetim var mı?
Bugün böyle bir yönetim var mı? Yani eskiye nazaran yine biraz iyi. Yani eskiye nazaran hizmetler konusunda. Onun haricinde şu anda ekonominin gidişatı zaten gidişat değil. Kesinlikle. Ama yine de şükürler olsun şu pandemi dönemini bir atlatırsak iki bin yirmi üçte seçimlerde nasip kısmetse halk gerçekten bulacaktır yani.
Hı hı.
İyi bir, dürüst bir lider bulacaktır.
Değişim istiyor musunuz? Böyle devam mı?
Şahsım adına yani yeni bir kan olması lazım yani yeni bir değişim olması lazım. Yani e, çünkü bu içinde, içinde bulunduğumuz bu konumdan, durumdan çıkmamız lazım. Anma.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hocam yarın seçim olsa kime oy verirdik?
Aynı, değişen bir şey olmaz.
Erdoğan. Hocam yarın seçim olsa kime oy verirdiniz?
Kimse.
Hocam yarın seçim olsa kime oy verirdiniz?
Baştaki hariç bu olsa buna veririm.
<laughs> Krala bak.
Arkadaşlar yarın seçim olsa kime oy verirsiniz?
Hiç kimseye.
Yarın seçim olsa kime oy verirsiniz?
Kimseye.
Efendim merhabalar.
Vermeyin arkadaşlar.
Yarın seçim
Kimseye vermeyin. Düzenden rahatsız olup kimseye vermeyin. Düzen de devam etsin. Yani bu seçim mantığını biz insanları ya da muhalefet insanları anlatamıyor sanırım ya. Sen düzenden rahatsızsan ve oy vermezsen, sen oy vermediğin için düzenden memnun olanlar da patara küter oy vermeye devam ettiği için şu anki düzen devam edecek. Yani Bilmiyorum. Neyse, okey vermeyin tamam. Ne diyeyim? Oy ver demeyeceğim ha.
Olsa kime oy verirdiniz?
Vermeyin.
Vallahi ben oy kullanmıyorum ya.
Niye abi?
Ee, ortayı görünce kimse vermiyor.
Kimse güven vermiyor. Peki oy kullanmaman bugünkü durumdan memnun olduğun için mi yoksa hani artık ümidin kalmadığı için?
Ya aslında baktığın zaman bir de bizim oy kullanma yüzdelerimiz çok yüksek.
Siyaseti
Ya muhtemelen bu kimseyeler yani rakamlara sayılara baktığın zaman bu kimseye vermeyeceğimler seçim yaklaştığında bir yere dönecek. Artık nereye döneceği önemli ama çünkü bizim oy kullanma sayılarımız başka ülkelerle falan kıyasladığında cidden yüksek. Çünkü politizeyiz yani. Bir Avrupa ülkesi değiliz.
sevmediğim için ya.
Ama bir vatandaşlık görevi bu.
Ben de vatandaş olmayayım burada.
Bu arada Sade Vatandaş kanalına abone olmayanların sayısı çok fazla. Ricamızdır abone olarak bizi
Oğlum. Bu arada Mehmet e, bence kanka bu tarz işte kime oy verirsiniz çalışmalarına yavaştan başla. Bence yani hem insanların ilgi duyacağını düşünüyorum. Hem de yani olası bir erken seçim.